Aa, gözlerime inanamıyorum, bu da ne? Sen nasıl getirirsin bu meyveyi bizim önümüze ha? Ne ayol bunlar ezik meyvesi klasik. Mandalina portakalı getirmişsin. Portakalı da soysaydı bari çingene palamudu gibi. Akşam pazarda kalan artıkları mı getirdin bana meyve diye? He, utanmaz. Bir dahakine kivi mango avokado istiyorum. Çık dışarı. Hamış. Kendi ezik ya, meyvesi de ezik. Halk pazarı malı. Ay vallahi inanamıyorum şekerim bu arada. Bravo, tebrik ederim.
Ay Fitnat, düşünebiliyor musun? <laughs> Ay bebeğim olacak, yüklüyüm yani. <laughs>
Evet şekerim, ben de inanamıyorum gerçekten. Aslıcığım, Ekrem Bey'den değil mi?
Aa, ay Fitnat, ne biçim soru bu? Sen beni rencide etmeye mi çalışıyorsun yoksa ha? Söyle bakayım. Zaten duygusallaştım, sinirlerim tıkadı beni.
Yok şekerim, onun için söylemedim. Ben ne bileyim, son zamanlarda deniyordunuz deniyordunuz olmuyordu ya. Hani Ekrem Bey'i de yer yatağında falan yatırıyordun. O bakımdan şey ettim. Yani aşk olsun Aslı. Ben senin en yakın arkadaşın değil miyim?
<laughs> Ay, tabii ki Ekrem'den Fitnat'cığım. Aa, olur mu öyle şey? Hem benim gözüm kocamdan başka hiç kimseyi görmüyor ki. Aşığım ben ona. <laughs> Ay canım benim. Bir kere Ekrem'cim çok zengin bir adam. <laughs> Sonra zengin bir adam. Zengin bir adam. Daha ne olsun? <laughs>
Aa, bir de şey var. Zengin bir adam.
Ah evet. <laughs> Onu unutmuşum. <laughs>
Yani pırlanta gibi bir eşe sahipsin şekerim. Allah analı babalı ve de paralı büyütsün inşallah.
Ay inşallah inşallah. Aslısı, duydun mu yavrucuğum, Fitnat teyzen neler söylüyor bak ha?
<laughs> Teyze mi? Ne teyzesi canım? Abla abla.
<laughs> Ay birazcık teyze oldun artık canım sen de. Kusura bakma ama azıcık evde kaldın Fitnatçığım. Karta kaçtın artık, kabul et. <laughs>
<laughs> Ben evde mi kaldım? Yok canım, bu benim kendi tercihim. Ben Burak Bey'e benzeyen çocuklarım olsun istiyorum Aslı. Ama bunu ben tek başıma yapamam değil mi? Yani biraz onun gayret göstermesi gerekli.
Üzüm çok güzel.
Hı, ye ye ezik üzümü. 5 milyon falan herhalde kilosu. Halk pazarı malı.
Bakın kızlar, burada kimler var?
Ne o? Yoksa okuldan da mı kovuldunuz ezikler?
Ay yazık, kalacak yerleri de yok. Kim bilir hangi fare deliğinde kalıyorsunuzdur.
Bunları fareler bile kovar kızlar.
Hadi kızlar, o zaman biraz yardım edelim. Sizin yardımınıza ihtiyacımız yok. Nazlı? Nazlı bırak o pis paraları. Sizin yok ama küçük kardeşinizin var galiba. Ay şu halinize bakın ya. Eziksiniz işte, ezik ezik.
Bunları ihtiyacı olan insanlara verin. Hem kendinizi daha iyi hissedersiniz.
Selin, kızlar kusura bakmayın geç kaldım. Annemle konuşuyordum. Kalacak yerlerinizi hazırladı. Hatta sizin için özel kurabiyelerinden bile yaptı. Muah! Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Hadi bakalım gidelim geç kalmadan.
Ozan, bu ezikler sizde mi kalıyor?
Hangi ezikler Kıvılcım? Ben burada senden başka bir ezik göremiyorum. Hadi kızlar.
Kıvılcım. Tek laf edeni çatıdan sallandırırım. Kıvılcım. Evet, Ozan'da kalıyorlarmış. Ya inanmıyorum ya. Ben onları hayatımdan uzaklaştırmaya çalışıyorum. Onlar diyorlar Ozan'da kalıyorlar.
Nasıl bu kadar acımasız olabiliyorlar ya?
Kıvılcım ne yapacaksın? Kıvılcım ne yapacaksın? Onları oradan uzak tutacağım. Yani bir şekilde. Ne şekilde olduğunu şu an bilmiyorum ama bir şekilde.
Kıvılcım, bu Zülfikar abi değil mi?
Evet, beni almaya gelmiştir.
Delikanlı, kızlar sana emanet, tamam mı? Eğer bir kıllarına zarar gelsin, senin kaşlarını yolar yerine yama yaparım ha, ona göre.
Yapar mı?
Yapar.
Herhalde oğlum, biz bu bıyıkları boşuna bırakmadık. Kızlar, kendinize dikkat ediyorsunuz. Telefon numaram sizde var zaten.
Biliyoruz.
Hadi. Nazlı? Kızlar nesi var Nazlı'nın?
Evde içme ona pek yaramadı galiba.
Ha, anlaşıldı, tamam. O zaman ben onunla konuşuyorum. Hadi bakalım bin. Hadi.
Zülfikar artık hazır mısın? Eve gitmek istiyorum.
Tabii istediğiniz zaman gidebilirsiniz efendim. Okulun dışına çıktığınız zaman taksiler geçiyor dakikada bir. Hatta sarı oluyorlar, üzerinde de taksi yazıyor.
Ne yani, beni eve bırakmayacak mısın? Seni Aslı'ya şikayet ederim.
Boşuna bağırıyorsunuz efendim çünkü Ekrem Bey'in kesin talimatı var. Kızları kendi elimle teslim etmem lazım. Hoşça kalın.
Ah! Ozan gitme. Ozan. Ozan. Nefret ediyorum bu eziklerden ya.
Ya kızlar, bende bir tane gofret var. Yani çikolatası, fındığı, fıstığı o kadar güzel ayarlanmış ki çok tatlı görünüyor. Ama kim yiyecek acaba? Selin?
Ben hiç gofret sevmem Zülfikar abi.
Ben de öğlen yemiştim.
Tamam. Ozancık?
Yok sağ ol Zülfikar abi. Ben öğle yemeğini biraz fazla yedim. Hiç yer kalmadı gofrete.
Hadi ya. Tüh. Ben de o kadar paketini bile açmıştım. Şimdi güzelim gofret çöpe gidecek. Tüh, yazık oldu.
Ben isterim.
Selin, sen mi seslendin canım?
Ben isterim.
Aa! Nazlı, sen arabada mıydın ya? Ya ben de sabahtan beri soruyorum bu gofreti kim yiyecek diye. Kimse istemeyince benim canım çekti. Ben şimdi bunu yiyeyim, sana sonra alırım, tamam mı?
Ben de istiyorum.
Hadi ya. Demek o kadar çok istiyorsun, madem vereceğiz artık. Yapacak bir şey yok, al bakalım.
Nazlı yavaş yavaş, iki tane daha var, ben gene vereceğim sana, yavaş ye. <laughs> Ya kızlar, ben sizi çok özleyeceğim ya.
Biz de seni çok özleyeceğiz Zülfikar abi.
Ya belli olmaz, belki de dönersiniz eve tekrar ha.
Artık biraz zor. Kalacak yeni bir yer bulmamız gerekiyor.
Ya istediğiniz kadar bizde kalabilirsiniz gerçekten.
Sağ ol ama biz sadece geçici bir süreliğine sizde kalacağız. Hani kalacak bir yer bulana kadar. Ama yine de çok teşekkürler. Senin yaptığını başka kimse yapmazdı.
Hoppa kızlar, biz neciyiz ya burada? Ortada kalacak haliniz yok herhalde, değil mi?
Zülfikar abi, önüne bakmazsan kalacak bir yer bulmamıza da gerek kalmayacak.
Tamam, özür dilerim. Ama olsun, yine de ortada bırakmam, onu söyleyeyim.
Ah kızım, canım, Aslısım. Ay fındığım benim, kurabiyem. Ay fındıklı kurabiyem benim. Ay kurabiye dedim de canım kurabiye çek. Müstesna, bana kurabiye yap. Ay Müstesna, ay ben kurabiye istiyorum. Niye kimse bana kurabiye vermiyor? <laughs> Ay şöyle kurabiyenin yanında da salatalık turşusu. Şahane. Turşu mu? Ay ben turşudan nefret ederim. Nereden çıktı şimdi? Aslısı, senin mi canın çekti bir taneciğim? Yerim anneciğim ben turşu. <laughs> Ay canım.
Aslı.
Ha canım, söyle kızım.
Aslı ben kızları geri istiyorum.
Aa, <laughs> saçmalama Kıvılcım. Onları evden gönderinceye kadar <laughs> akla karayı seçtik yani.
Ama ben yalnız başıma çok sıkılıyorum. Onlar benim en yakın dostlarımdı.
Aa, sen bizim kızlardan mı bahsediyorsun?
Evet, onlarsız bu ev çok sessiz.
Ama hayatım, kızlar geldiği günden beri onlar gitsinler diye uğraşıyoruz biz, yanılıyor muyum?
Biliyorum ama Ozan'da kalıyorlar. Onların Ozan'a bu kadar yakın olması gıcık ediyor beni. Aslı, ne yap ne et geri getir onları. Yoksa nefesimi bir daha bırakmamak üzere tutacağım.
Tamam tamam, yapma. Yapma hemen öyle celallenme bir tanecim. <laughs> Hallederiz. Söyle bakayım sen, Ozan'ı seviyor musun?
Evet.
Ha, o da seni seviyor mu?
Evet. Beni kıskandırmak için seninle takılıyor.
Ha, öyle demek. Hı?
Aslı, ne olur kızları geri çağır. Seni Ozan'dan uzak tutmam lazım.
En azından sadece Selin'i geri alsak da diğerleri orada kalsın.
Aslı.
Tamam hayatım, tamam. Söyleriz Zülfikar'a, halleder.
Hemen efendim, hemen.
Aa, Zülfikar, sen orada gizli gizli bizi mi dinliyordun bakayım ha? Kovuldun, istemiyorum seni. Defol git, bu ne cüret canım, ha ne saygı. Ha, pek zamanı değil değil mi? <laughs> Kovulmadın, vazgeçtim. Sonra kovarım canım. Şimdi bizi kızların kaldığı eve götür hemen.
Buyurun efendim, hemen.
Hadi canım. Sonra kovarım canım.
Başka bir şey ister misiniz kızlar?
Yok, çok teşekkür ederiz Aynur teyze. Zaten çok yoruldunuz.
Keklerinize daha dokunmamışsınız bile.
Ben dokundum, çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun Nazlıcığım.
Bizi evinize kabul etmeniz çok büyük bir incelik. Gerçekten teşekkürler.
Ozan sizden çok söz etti. Sizin gibi güzel kızları öylece ortada bırakacak değildim, değil mi?
Aslında başta hiç böyle değildi kızlar. Böyle dediğine bakmayın değil mi anneciğim? Hatta dedi ki o üç küçük cadıyı başıma getirmede ne yapıyorsan yap dedi. Bu kekleri, börekleri falan hep ben yaptım bu ellerle.
Ozan. Otur ver bakayım.
Merhabalar.
Kıvılcım.
Merhaba Aynur teyze.
Ah, lafı fazla uzatmayacağım Aynur Hanımcığım.
Buyurun.
Ben bizim kızları alacağım gideceğim. Almaya geldim onları. <laughs> Korkmayın korkmayın. Bu bizim şoförümüzdür. İnsan iyisi biraz ama. <laughs> Girelim değil mi?
Buyurun içeri girin.
<laughs> Kızlar! Canlarım! <laughs>
Aslı yenge?
Kızlar eve dönüyoruz.
Eve mi dönüyoruz?
Evet. <laughs> Kıvılcım nasıl ısrar etti anlatamam size. Onlarsız yapamıyorum. Onları istiyorum diye tutturdu. <laughs> Çocuk işte.
Ya.
Kızlar eşyaları ben alırım.
Bir şartla.
Bir şart, ne şartı çocuğum? El alemin evinde kalacak değilsiniz herhalde Leyla'cığım. <laughs> Yani el alem dedim, kusura bakmayın, ben yengeleri oluyorum ya o bakımdan. <laughs>
Neymiş şartı?
Biz eve dönüyoruz diye bebeği doğurmaktan vazgeçmeyeceksin.
Ay canım benim, merak etme sen, çatır çatır doğururum. Ay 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 ay, Aynur teyzeleri, bunlar benim küçük maymunlarım. Canlarım benim, canlarım. İnşallah çok yaramazlık yapıp ortalığı falan dağıtmamışlardır ha. Sigortaları da yok ki, bütün masraflarını ben ödüyorum vallahi. Ah, Aynur Hanımcığım, şunlar üzümlü kurabiye mi?
Evet, üzümlü.
Ay, <laughs> alabilir miyim bir iki tane? Aslı'sının canı çekti de.
Tabii buyurun.
Ah, sağ olun. Tut kızım şunu bakayım.
Ne haber Ozan?
İyidir Kıvılcım.
Ya kusura bakma, bunlar böyle görmemişler işte.
Ya keşke daha çok kalabilselerdi.
Her şey için çok teşekkürler Aynur teyze.
Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz kızlar. Burası sizin de eviniz.
Hı? Aldın mı eşyaları?
Hazır efendim, hepsi burada.
Hadi kızlar gidelim o zaman. Hadi yürü. <laughs> Çok güzel olmuş, elinize sağlık. Yürü. <laughs>
Okulda görüşürüz Ozan.
Hoşça kalın.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.